Zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kıymetli örgüt üyesi kardeşlerim, bir önceki videomda sizlere Körfez'i otuz yıl sonra A K P'den alacak adayın, en iddialı adayın ben olduğumu anlatmıştım. Peki Körfez'i A K P'den aldık. Nasıl bir belediye başkanı olacağım? Nasıl çalışacağız? Nasıl yöneteceğiz? Öncelikle düşündüğüm çok önemli bir çalışma şekli var. Körfezimizde hangi partide olursa olsun siyaset yapmış, altmış yaş üstü büyüklerimiz, aksaçlılarımız var. Bu büyüklerimiz için Körfez Belediyesi'nde bir toplantı odası, Yüksek İstişare Kurulu kuracağım. Körfezimizde yaşamış, Körfezimizin bütün sorunlarına hakim, Körfezimizi tanıyan değerli büyüklerimizin bilgi ve tecrübeleri bizler için hazine olacak. Ben onların bir evladı olarak on beş günde bir Aksaçlı Yüksek İstişare Kurulumuzdan bilgi alarak onlarla birlikte Körfezimizi en iyi şekilde yöneteceğiz. Peki bir belediye başkan adayıyım ve belediyeyi aldım. Nasıl bir belediye başkanı olacağım? Projelerim yok mu? Tabii ki projelerim var. Körfez'de büyük bir alanda on bin büyükbaş, on bin küçükbaş, yaklaşık yüz elli bin tavukla çok büyük bir et süt entegre tesisi kuracağız Avrupa Destek Fonu'yla. Bu et süt entegre tesisinde üretilen ürünleri direkt halkımıza en ucuza götürebilmek, ulaştırabilmek için Körfez'in on beş ayrı noktasında satış noktaları kuracağız. Bu tesisimizle birlikte kuracağımız satış noktalarıyla Körfezimizde iki bin iş istihdamı sağlayacağız. Ve bu tesisimizde ürettiğimiz ürünleri öncelikle Marmara bölgesinde, sonrasında tüm Türkiye'ye satışını yaparak Belediyemize ciddi bir bütçe sağlayacağız. Buradan sağladığımız bütçe ve net karla sosyal projelerimizi aktaracağız. En önemli sosyal projelerimiz nedir? Ücretsiz kreş. Körfezimizde yaşayan ama çocuğunu bırakacak yeri olmadığı için çalışamayan kadın kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Sizler de çalışma hayatına atılabilirsiniz. Çocuğunuzu bize emanet edebilirsiniz. Körfez'in birçok noktasında ücretsiz kreşler açarak sizin çocuğunuz bizim çocuğumuz diyerek sabah işe giderken bırakacağınız, akşam iş dönüşünde alabileceğiniz tam donanımlı kreşlerimiz olacak. Yaşlılarımız için de yaşlı bakım evi ve yaşlı sosyal tesislerimiz olacak. Anneniz, babanız, ilaç saatleri ve bakımları var ama çalışmak durumundasınız. Anneniz, babanız bizim annemiz, bizim babamız olacak ve yaşlılarımızı kendi evlerindeki konforuyla bakacak, tüm ihtiyaçlarını karşılayacak, ilaç saatlerinde ilaçlarının verileceği, sağlık kontrollerinin yapılacağı, kendi evleri gibi hissedeceği tesislerimiz olacak. Ayrıca gençler için de projelerimiz var. Gençlerimize ücretsiz yabancı dil kursları ve üniversitelerinde burs vereceğiz. Ayrıca evlenmek üzere olan gençlerimize düğün salonlarını ücretsiz vereceğiz ve evlenen çiftlerimize üç adet beyaz eşya bizim tarafımızdan hediye edilecek ve evlenecek genç kızlarımıza da çeyiz desteği sözü veriyorum. Köy muhtarlarımız, evet, köylerimizde çocuk parklarımız tam olarak çağdaş ve modern seviyede değil. Köylerimiz, hiçbir köyümüz çocuk parklarından mahrum kalmayacak. Ayrıca köy, köylerimizde yine sosyal alanlar inşa edeceğiz. Ve yine yaşlılarımız için çok güzel bir hizmetimiz olacak. Nedir bu? Yaşlılarımız için her noktaya servis imkanı. Yaşlılarımız belediyemize alo diyecek, bankaya mı gitmek istiyor? Nereye gitmek istiyor? Yaşlılarımıza, altmış beş yaş üzeri yaşlılarımıza ücretsiz servis imkanımız olacak. Bunlar benim size belediye başkanı olmam halinde şimdilik söyleyebileceğim projelerim. Tabii ki siz kıymetli partilerimle birlikte daha çok projeler geliştirebiliriz. Daha çok projeyi hayata katabiliriz ve Körfez'i Türkiye'de konuşulabilir örnek belediyecilikle taçlandıracağız ve Türkiye'deki en güzel çalışan, en sosyal belediyeciliği uygulayan belediye Körfez Belediyesi olacak. Bu söylediklerimi değerlendirmenizi ve yirmi bir Ocak'ta ön seçimde böyle bir belediye başkanımız olsun diyorsanız oylarınızı bana vermenizi ve beni desteklemenizi istiyorum. Sevgilerimi sunuyorum.